Ne yaptınız zannediyorsunuz siz? Atsam ben kendim camdan, atsam ölsem ne olacak? Bu kim? Bunun derdi benden büyük mü? Benim randevum niye iptal ediyor? Ne olmuş buna? Kafasına dünya mı düşmüş?
Ee, e, otursana. O anlatsın dinleyelim.
O anlatsın.
Yok yok, siz buyurun.
Kusura bakma.
Önemli değil.
On aylık ha? Bana gösterir misin?
Göstermem.
Kızdın mı sen bana?
Kızdım tabii. Psikolog randevumu basıyorsun. Hayır belki beş on dakika daha gelmesen kadın bütün dertlerimi bitirecek.
Ya öyle olmuyor işte, dert bitmiyor yani. E bir şey isteyeceğim ama evet diyeceksin.
Çocuğu göstermem.
Taşım var benim. Gidelim mi?
Taş. Ne taşı?
Bu işte.
Bu mu? Ha bildiğin düz taşı geldin sahiplendin.
Ya herkes bir şey sahipleniyor. Ben de bunu sahiplendim.
Hoppa.
Adam şuradan şuraya benim diyor. Nasıl seninmiş? Neymiş, tapu almışmış. Ya insanlığın kendi kendine uydurduğu bir şey tapu ya. Düşünsene. Böyle evinde oturuyorsun. Kaplan girdi bir tane. Evin tapusunu göstersen çıkar mı? Ben de böyle işte buraya geldim. Böyle yalandan bu taşı sahiplendim. Böyle geliyorum buraya, oturuyorum. Anlatıyorum Deniz'e. Şimdi seni getirdim, hadi sen de anlat. Hem bana hem Deniz'e.
Sen benim randevumu bastın, akıl sağlığımla oynadın. O yüzden vicdan mı yapıyorsun şu an?
Yalan söyleyecektim, söylemeyeceğim. Ee, ben aslında çocuğu göster diye yapıyorum.
Bakarız.
Bakarız mı? Bakarız, büyük adım biliyor musun? Yani göstermeyeceğim diyordun, şu an bakarız. Bir saatte boş ama ben iki saate kesin görürüm demiş.
Bebiş ne ya? Ee, sen geliyorsun buraya. Ne anlatıyorsun bu taşa?
Ha yok, taşa oturup denize. Karıştırmıyorum onu.
Aa bak o daha sağlıklıymış.
Hı.
Ne anlatıyorsun Deniz'e?
Bir sürü. Şimdi eğer anlatmak istersen ben dinlerim.
Ya da ben anlatırsam sen de dinlersin bence.
Sen belli ki konuşmayı pek sevmiyorsun.
Bu beni ilk gördü var ya, böyle ilk bir buçuk dakika falan hiç konuşamadı yani, öyle aşık oldu. Daha üniversitedeyiz biz. Böyle işte flört ediyoruz, gezip tozuyoruz falan. Bizim gezip görmediğimiz yer kalmadı. Böyle işten çıkıyoruz, birbirimize zor koşuyoruz falan. O gün ne oldu ne bitti anlatmalar işte. Yeter ki o anlatsın, yeter ki ben anlatayım. Yani konu ne kadar saçma olursa olsun. Ay, aşk zaten öyle bir şey değil mi? Hani böyle güzel olan gün içinde bir şey yaşaması değil, yani gidip onu anlatması değil mi? Nasıl yükseğiz? Böyle nasıl büyüğüz? Her şey büyük. Yani sevincimiz büyük. Film seyredince ağlamamız büyük. Yani her şey büyük böyle. Böyle aşk yok yani. Bu arada ben senin adını sormadım, ben Candan.
Hakan.
Hakan, böyle aşk yok.
Sonra varmış, onu mu anladım?
Sonra, sonra en çok ne koyuyor biliyor musun? Ben gittim bunu başkanla tanıştım.
Başkan?
Başkan. E, onu sonra anlatırım yani. Benim için önemli biri diyelim. Ben gittim bunu başkanla da tanıştırdım. Ondan sonra bu bana böyle Paris'te köprünün üzerinde evlenme teklifi etti. Ben evet dedim, biz evlendik. Yani bize hiç iyi gelmedi evlilik. Hani dedim ya her şey büyük. Böyle büyük yaşıyoruz, büyük geziyoruz, büyük yani. Her şey, her şey büyük. O büyük olan her şey biz evlenince küçük. Küçüldü.